Şimdi burada özellikle bir etkinlik var, güvenlik konferansı var ve onun öncesinde böyle bir saldırı. Daha önce Amerika'da yapılan o yılbaşından sonra yapılan saldırılara benzer şekilde kalabalığın üzerine sürülen çok basit ama etkili bir yöntem, saldırı yöntemi. Bakın, basit ama etkili, riski olmayan saldırgan açısından çok basit ama etkili bir yöntem olarak gözüküyor. Tabii saldırganın buradaki kimliği önemli, geçmişi önemli, kimlerle bağlantılı olup olmadığı, bunlarla ilgili saldırgan yakalandıysa bunlarla ilgili ya da yakalandığında yapılacak araştırmalarda net bir sonuç çıkar. Ancak dediğimiz gibi bu araç saldırıları son günlerde özellikle yapılan çeşitli ülkeler, Batı ülkelerinde yapılan araçla kalabalığa dalma ya da saldırı olayları sıklaştı. Biraz önce de belirtmiş olduğum gibi bu saldırı türü silah bulup, silahı temin edip, bombayı temin edip onunla saldırmak ya da patlatmaktan daha etkili bir yöntem. Tabii bu terör saldırısı olabilir mi? Terörün tanımından hareket edersek etrafta bulunanları onlara korku salma, onları yıpratma, onları baskı altına alma anlamında bir terör saldırısı olarak nitelendirilebilir. Ama terör örgütüne bağlı bir saldırı mı yoksa psikolojik yönden bir rahatsızlığı olan bir kişinin yapmış olduğu bir saldırı mı? O net değil. Ama sizin de belirttiğiniz gibi Orkun Bey, özellikle burada bir güvenlik toplantısı var ve bu güvenlik toplantısı öncesinde yapılan bir saldırı var. İşte ilk başta aklımıza gelen sorulardan bir tanesi de acaba bu güvenlik toplantısında öncesinde yapılan bu saldırıyla bazı mesajlar mı verilmek isteniyor? Neler yapılmak isteniyor? O da bu işin siyasi boyutunda ön plana çıkarıyor. Ama dediğimiz gibi mutlaka saldırganın yakalandıktan sonra kimliğinin belirlenip bağlantısının ve geçmişinin ortaya çıkarılmasıyla daha net bir şekilde konuşabiliriz. Bir diğer husus da bu tabii kalabalığın altı arasına daldı ama bir patlatma yok gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Mutlaka araç içerisinde yapılacak aramalarda da aracın içerisinde bir patlayıcı düzenek var mı yok mu, bununla da ilgili bir çıkarımda, yorumda bulunabiliriz. Mesela Amerika'da Noel gecesi yapılan saldırıda arabanın içerisinde, kamyonetin içerisinde patlayıcı maddeler bulunmuştu. El yapımı patlayıcı maddeler bulunmuştu. Bunun gibi bir şey var mı bunun içerisinde? Onu da tam bilemiyoruz. Ama şu anda güvenlik toplantısının olması, olduğu kentte yapılması bunun içerisinde siyasi bir hedef gözeten saldırı olarak duruyor. Ama net değil.
Münih Güvenlik Konferansı'na ilişkin biraz bilgi vermek istiyorum. Özellikle resmi olmayan, yani hükümet tarafından düzenlenmeyen ama dünyadaki bu çerçevede, yani güvenlik politikası konusunda en yetkin konferanslardan, forumlardan bir tanesi. Türündeki en büyük konferans. Devlet başkanları, bakanlar, karar alıcılar katılıyor. Ekonomi uzmanları, araştırmacılar ve mutlaka akademisyenler katılıyor. STK'lar da burada. Münih'te, yani Münih merkezli olarak düzenleniyor. Uluslararası Af Örgütü gibi, Greenpeace gibi çevre kuruluşlarının da içinde olduğu, Uluslararası Şeffaflık Derneği gibi çok geniş kapsamlı bir konferans. O yüzden tam bir gün önce olduğu için, konusu da güvenlik olduğu için oraya da bir adresleme olur mu diye size de özellikle sorduk. Siz de altını çizmiş oldunuz. Reuters'dan ilk gelen bilgiler, yine hatırlatayım, 15 kişinin yaralandığını söylüyor. Çok sayıda hem güvenlik güçleri hem de sağlık ekipleri bölgeye sevk edilmiş durumda hocam. Buyurun.
Orkun Bey, tabii burada yani normal zamandan, yani normal bu güvenlik toplantısı olmadan önce, konferansı yapılmadan önce herhangi bir saldırı yok. Normal Münih hayatına devam ediyor. Ama böyle bir konferans var. Sizin de biraz önce saydığınız gibi devlet başkanları, başbakanlar, akademisyenler, karar alıcı mekanizmalar, sivil toplum örgütlerinin katıldığı bir toplantı öncesinde yapılan böyle bir saldırı, kim yaptıysa bununla ilgili olarak kendisi de bir eylemle propaganda adını verdiğimiz, eğer bu bir terör örgütüyse eylemle propaganda adını verdiğimiz yöntemle bağlı bulunduğu terör örgütünün adını duyurmak ya da bilinen bir örgütse de adının iyice ortaya çıkmasını ve hala da etkin olduğunu göstermek amacıyla yapılmış bir saldırı olarak değerlendirmek lazım. Çünkü terör örgütleri, eğer yine altını çizelim sayın seyircilerimiz için, terör saldırısı bir siyasi içerikli bir saldırıysa, öyle diyelim, siyasi içerikli, siyasal şiddet türünden bir saldırıysa bu, işte o zaman biz her zaman için şunu da söylüyoruz, terör örgütleri eylem yaparak, yani bitmekte olan ya da tükenmekte olan saldırı yeteneğini kaybetmek üzere olan bazı terör örgütlerinin bu şekilde eylemlerle, bakın basit ama etkili eylemlerle kendi seslerini duyurma, tabanına mesaj verme, kendisiyle mücadele eden gruplara, ülkeler ya da aktörler kimse onlara bir mesaj niteliğinde bir saldırı da olabilir. Tabii bu bekleyip göreceğiz kim çıkacak siyasal içerikliyse. Yoksa bu şekilde ismini ortaya çıkarmak isteyen, psikolojik rahatsızlığı olan bir kişinin yapacağı bir eylem gibi de pek gözükmüyor.
Bu olabilir mi? Olabilir. Ama bunun işte amacı nedir? Bu şekilde risk alınır mı? Tabii ki o insanın psikolojik rahatsızlığıyla da bağlantılı olarak ortaya çıkacaktır. Bağlantısı çok önemlidir. Kişi yakalandı umarım. Bu kişinin yakalanmasından sonra ortaya çıkacak bilgiler daha da netleşecek. Ama dediğim gibi eğer bir siyasal içerikli bir saldırıysa bu, o zaman bunu yapan örgütün kendi adını duyurmak, kendi tabanına seslenmek, kendisiyle mücadele eden aktörlere mesaj vermek amacıyla yaptığını belirtmek gerekiyor. Çünkü onların taktiği budur. Eylemle propaganda diyorlar buna. Burada halka zarar vererek, oradaki işte halka korku salarak bir şekilde isimlerini ortaya çıkarıyorlar. Örgütlerin adlarını duyuruyorlar ve devamlılığını sağlamaya çalışıyorlar.
Hocam bu sıcak gelişmeyi konuşacağız, konuşmaya devam edeceğiz ama yine bir son dakika gelişmesi var. Hazır sizinle birlikteyken oradan da devam edebiliriz. Altını çizeyim. Gazze'de rehine takasının askıya alındığına yönelik özellikle karşılıklı açıklamalar vardı. Hamas'tan gelen son bilgi, son açıklama: anlaşmayı uygulama taahhüdümüzü yineliyoruz. Cumartesi günü adresi, saat 12 adresiydi. Hem Hamas'tan hem Trump'tan açıklamalarla birlikte biraz olumsuz bir yola doğru girmişti ama Hamas'ın son açıklaması bu yönde, rehine takası sürecek diyor. Ne dersiniz?
Şimdi Orkun Bey, tabii Gazze olayı çok farklı. Yani orada Trump'ın açıklamaları var. Ürdün Kralı'nın işte Amerika ziyareti var.
Evet.
Trump'ın önceki açıklaması var. Ama sonuç itibariyle şu anda yürürlükte olan bir ateşkes var. Ve bizim de devam etmesini canı gönülden istediğimiz bir ateşkes süreci var ve bunun da askıya alınmaması gerekiyor. Tarafların birbirleriyle olan güvensizlik bunalımını, yani durumunu ortadan kaldırmak, güven duygusunu oluşturmak adına da bu ateşkesin devam etmesi gerekiyor. Tarafların verdikleri sözlerde durması gerekiyor. Verilen isimlerin serbest bırakılması konusunda sanırım bir sıkıntı yaşanıyordu özellikle taraflarca. Bunların da aşılması gerekiyor ki taraflar birbirleriyle bu süreci düzgün bir şekilde yürüsün. Ama burayla bitmiyor. Ateşkes süreciyle bitmeyecek gibi gözüküyor. Tamam, ateşkes süreci devam etsin, rehineler serbest bırakılsın. Benim hep kafamda şu soru işaretleri var. Rehineler serbest bırakıldıktan sonra ne olacak? Yani bu konuda İsrail'in tutumu net. Çatışma, bakın Trump açıklama yaptı. Çatışmalar bittikten sonra devralacağız dedi o bölgeyi. Bakın imar edeceğiz dedi.
Evet.
Peki çatışmalar ne zaman bitecek? İsrail tarafına bakıyorsunuz. Çünkü çatışan aktörlerden bir tanesi de İsrail. İsrail tarafına bakıyorsunuz. Orada da işte başta Netanyahu olmak üzere birçok Şahin diye adlandırabileceğimiz siyasetçiler çatışmaların devam etmesi yönünde bir İradeye, kararlılığa sahipler. O zaman biz şunu anlıyoruz. Rehine takası bittikten sonra, rehineler kurtarıldıktan sonra İsrail bir bahaneyle burada çatışmaları sürdürecek. Ama şunun altını çizmek gerekiyor. Bakınız, şimdi bütün rehineler serbest bırakıldı. İkinci aşamaya nasıl geçilecek? Şimdi burada İsrail nasıl bir bahane bulacak? Bulabilir. O ayrı bir konu. Ama ben şunu da belirtmek istiyorum. Rehine takası tam olarak bitmeden önce İsrail tarafına bir şey bahane edilip çatışmaya devam edilebilir.
Hı hı.
Çünkü rehinelerin tamamen teslim edilmesi, Hamas'ın sözünde durması İsrail'in çatışmaları devam ettirmesi açısından bir meşruiyet sağlamayacaktır. O zaman İsrail'in saldırılarına devam edebilmesi için bir meşru temele sahip olması gerekir. O da bir kısım rehinenin feda edilmesi anlamına gelir ki İsrail de bunu yapabilir. Daha önce de yaptı biliyorsunuz, bununla ilgili olarak kendi doktrinleri var, kendi uygulamaları var. Bu olabilir mi diye de düşünüyoruz. Olabilir. Her şey beklenebilir.
Evet.
Ama sonuç itibariyle Trump Ürdün görüşmesi, Trump'ın işte Ürdün Kralı ve Mısır Cumhurbaşkanı seslenişleri, konuşmaları, söylemleri bölgede biraz daha iplerin gerileceğini de gösteriyor diyebilirim.
Hocam teşekkürler. Değerli bilgileriniz için yeniden görüşmek üzere diyelim ve biz
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
devam edelim.